Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir aracımızda yeni bir gizli özellik ve Bluetooth montajıyla karşınızdayız. Evet, arkadaşımızın aracının ismini görüyorsunuz aşağıda, Onur kardeşimin. Kendisi İstanbul'da ama aracını bize bıraktı sağ olsun. Aracımız Ford Focus 2013 Trend X, aracın gizli özelliklerini açtık. Aynı zamanda Bluetooth montajını yaptık. Şimdi gösteriyorum size arkadaşlar. Evet. Korna bildirimi. Şimdi hırsızlık alarmı. Aynı zamanda size Bluetooth'u göstereyim arkadaşlar. Bluetooth montajımız. Evet, gördüğünüz gibi. Sistemimiz AUX üzerine çalışıyor arkadaşlar. Telefondaki bütün her şeyi rahat rahat buraya aktarabilirsiniz. YouTube, aklınıza ne geliyorsa telefondan çıkan bütün sesleri burada duyabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bluetooth'umuzun kalitesi çok yüksek arkadaşlar. Ses kalitesi de çok yüksek. Evet. Şimdi size aynı zamanda evet, ses ayarı, hırsızlık alarmını gösteriyorum şimdi size. Evet. Buna basmasanız susma.